Sana söyleyeyim.
Hı hı.
Arabaya bindikte, binince ilk yapılacak şey nedir?
Nefes almak.
Hayır. Nefes zaten alıyorsun. Şu sağ köşede gördüğün ama bizim işlevi olmayan kemeri
Hı hı.
Aa işte kamu spotu.
takıyorsun. Dur dur, şimdi takma onu. O kemer hayatında hiç kullanılmadı. Şimdi ne olur ne olmaz. Şimdi Zarife, kemerini taktın.
Harbi lan bunu bu arabayı aldığımızdan beri bir kere kemer girmiyor.
Normalde bu aynanın burada olması lazım. Aynaları kontrol edersin, kendine göre ayarlarsın falan.
Takmıyor.
Ama şu anki şartlara göre gerek yok.
Evet. Evet.
Bakarsın yoluna, debriyaja basarsın.
Şimdi hangisi debriyaj?
Ha, bu gaz.
Tamam.
Sağdaki her zaman gazdır, tamam mı?
Tamam, bu farklı zaten o.
Orta her zaman fren.
Hı hı.
Solda debriyaj.
Tamam.
Debriyajı en çok kullandığımız şeylerden birisi. Çünkü durar, dururken, kalkarken, vites değiştirirken debriyajı kullanırız.
Evet.
Freni yavaşlamak için ve durmak için kullanırız. Gazı da hızlanmak için kullanıyoruz.
Hı hı.
Debriyaja basalım. Çünkü kalk, debriyaj soldaki.
Sağdaki mi debriyaj? Tamam.
Aynen. Ama öyle e, ayağının ucuyla basarsan ani bir şeyde bir anda fırtabilir. O yüzden genelde bu ayağınsa ayağının genelde böyle parmaklarının altındaki o aya dediğimiz kısımla basılır. Yok, o kadar da değil.
Böyle.
O kadar da yukarı değil. Biraz daha aynen. Gücünü en iyi alabildiğin yer neresiyse, anladın mı?
Tamam.
Bas şimdi debriyaja. Sonuna kadar bas. Tamam. Şimdi debriyaja bastın. Kontağı bir kere çevir. Yok, o kadar hızlı değil. Şimdi kontağın iki kısmı olur, tamam mı? Her arabada. Birinci kısım elektriği verir. Işıklar yanar. Sonra da marşa basarsın. Bas marşa. Çalıştıktan sonra bırakırsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi
Debriyajı bırakayım mı?
Yok yok.
koru.
Ha,
Kontağı bırakırsın.
Hiç güvenmiyorum.
kontağı bırak.
Şimdi debriyajda hala ayağın basılı. Vitesler neydi? Bir. Şu debriyajda basılı olsun, tamam mı ayağın?
Evet.
Sonuna kadar basılı olsun ama.
Basılı şu anda.
Sanki biraz daha basabilirsin.
Evet hocam.
Tamam. Bu bir, iki, üç, dört. Gel beraber yapalım bir. Sen tut şimdi. Sana hissettireceğim ki sen de atarken anlayacaksın kaç attığını. Bu bir.
Bir.
iki hemen bunun arkası.
Hı hı.
üç yaparken biraz sol. dört de bunun hemen arkası.
Tamam.
Tamam, şimdi boşa alalım. At bakalım bire. Tamam. Geçti şu an. Şimdi bakayım ben bir kontrol edeyim.
Gaza basayım mı?
<laughs> Ben gaz.
Geçmiş. Tamam. Şimdi debriyajdan ayağını kaldırırken gaza biraz dokunuyorsun. Frenden çek ayağını, gaza geç.
Çok korkuyorum.
Ee, şimdi ortadaki fren. Gaz sağdaki.
Evet.
Tamam, debriyaja bas şimdi. Şimdi kontağımızı tekrar elektriği veriyoruz.
İkinci deneme.
Hı hı.
Marşa basıyoruz.
Deneme iki.
Gaz o.
Deneme otuz.
De yavaş. Hayır hayır. Sakin.
Evet.
Sakin. Daha vites atmadık zaten. İyi ki de atmamışız.
Tamam.
Şimdi debriyaja bas. Çok bak bir şey değil mi? Burada eğer yapmak istiyorsan hayatında en sakin olduğun anı yaşaman lazım.
Evet.
Rahat ol. Biz bizeyiz. Bu arabayı vursan da kırsan da patlasa da bir şey olmaz. Tamam mı? Şimdi debriyaja da koy ayağını yavaşça.
Bize bir şey olmaz.
Ama basma, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak. Elime bak. Bu senin sol ayağın, bu da sağ ayağın, tamam mı? Debriyajdan ayağın yavaşça kalkarken gaza yavaş yavaş dokunuyorsun. Ama arabayı bağırtacak kadar değil.
Bağırmasın araba. Araba bağırıyor şu an. Ha fite, vites atmadık bir dakika. Vitesimizi de bir attık. Bak debriyajdan ayağını yavaş yavaş çekiyorsun.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Gaza milim milim dokunuyorsun. Bu kadar gaz yeter. Debriyajdan tamamen çek şimdi ayağını. Tamamdır. Şu an rölantide gidiyoruz.
Ah.
Biraz daha sol yap şimdi. Yani yola girelim. on numara. Gaza çok basma çünkü birazdan döneceğiz ya. Hızlanmaya gerek yok. Çok iyi gidiyorsun şu anda.
Hiç de asfalt oynamaya benzemiyormuş.
Dön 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 dön. Çok iyi. Gayet güzel döndü. İleride bir hendek var. O hendekten geçmemek için onun solundan geçeceksin, tamam mı?
Tamam.
Evet. Çok iyi. Mükemmel. Şimdi biraz gaza dokunalım. Ama çok değil. Tamam, şu an araba iki istiyor. Niye bağırıyor, tamam mı?
Evet hocam.
Bas debriyaja. Debriyaj en soldakiydi.
Debriyaj. Sona kadar basayım mı?
Bas sona kadar. At ikiye. Şimdi debriyajı yavaş yavaş gene bırak. Mükemmel bir atlayış.
<laughs>
Tamam, gaza gelmeyelim. Gaza gelmeyelim. Sakin, relax. Tamam, böyle iyi. Biraz daha gazdan çekebilirsin abi. Dönerken hızlı yaparız. Şimdi e, daha alışma safhasındayız. Tamam, şu an çok iyi. Şu an düz bir yoldayız. İleride bir U yapacağız.
Evet.
U yaparken çok fazla gaz vermeyeceksin ama gazı da kesmeyeceksin. Mesela seninle ani bir duruş deneyelim. Mesela bir anda karşına köpek çıktı.
Gel. Evet.
Debriyaja bas sonuna kadar. Abim ne oldu?
Anam.
<laughs>
Arabanın fren sistemi iyiymiş Hakan abi.
Vallahi çalışıyormuş ha. Tamam. Ama bir şey diyeyim mi? Doğru olanı yaptın.
Helal olsun arabaya.
Şu an yani doğru olanı yaptın yani.
Ani köpek çıkınca.
Gayet iyiydin. Niye? Debriyaja bastın, sonra da frene bastın. Çok iyi.
İlk tepkisi abim ne yapar?
Şimdi tekrar çalıştıralım. Debriyaja bas.
Tamam. Dur bir saniye.
Kim dedi onu?
Debriyaj hangisiydi? En soldakiydi.
Hakan abi.
Tamam. Şimdi boşa aldık arabayı.
Hı hı.
Ver elektriği. Bak önce elektriği veriyorsun. Tamam. Gel. Kontak böyle tutuluyor. Tamam mı? Heh. Önce bir elektrik verdik. Arabaya elektrik geldi.
Hı hı.
Sonra şimdi bırak. Anladın mı?
Aha. Bir alacağım.
Bir al. Gel beraber atalım bir. Sol, ileri. Üçe mi geçti o? Herhalde bir. Şimdi Zarife. Hadi elime bak şimdi. Şu bak. Debriyajdan ayağım şöyle basılı ya şu an.
Hı hı.
Debriyajdan ayağım çekirken gaza çok milim dokunuyor.
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam oldu. Biraz sağ yap. Devam et şimdi. Bence iyi.
Araba sanki ikiyi istedi gibi. Hadi ikiye atalım. Debriyaja basıyoruz önce.
Evet. Evet.
Tamam, devam et.
Nereye gideyim?
Şöyle aynı Özlem İlyan'ın gittiği gibi şu yola girelim. Bir şey değil mi? Ehliyet hocaları paralarını sonuna kadar hak ediyorlar. Vallahi bak.
Benden sonra mı böyle düşündün Hakan abi?
Hayır. Çünkü yok yok U dönme.
U döneyim mi? Tamam.
Sol yap şimdi. U yapalım hadi ya. Yapacak gibisin sen. Helal lan. Tamam dur. Sağ yapalım şimdi.
Ay.
Sağ yap, sağ yap. Heyecana gerek yok. Tamam tamam sol yap.
Evet.
Tamam. Oldu, bu iş oldu. Tamam.
Evet.
Hızlı taşlara girmeyelim, taşlar.
Sonsuzluk işareti yap.
Tamam. Sen hızlı şoförsün ha. Hızlı istiyorsun. Dur düz yola girelim, yapacağız.
Hakan abi gaza getirme.
Tamam, biraz sağdan. Şu, aynı yolumuza geri girelim, dönelim, olur mu?
Sa- sola mı dönelim?
Aynen aynen.
Tamam.
Sonra da üçe atalım giderken biraz hızlanalım. Islaha girmeyelim. Arabayı bak çöktürmeyelim. Tamam. Evet, şu an rolantide düz yolumuzda gidiyoruz.
Üçe mi atayım?
Dur daha değil. Bak debriyaja basmayı güzel. Debriyaj her zaman vitesten önce debriyaja basılır, tamam mı?
Tamam.
Biraz hızlanırsan üçe atarım ben. Bas debriyaja. Yola bak. Yol. Dur dur dur. Gazdan çek ayağını. Tamam, sakin. Biraz heyecanlandın sanki.
Debriyaja basayım mı?
Sen bak bir şey diyeyim mi?
Heh.
Sen yoldan git.
Yola bak. Tamam. Tamam.
Tamam.
Şimdi normal git. Şimdi biraz hızlan.
Ee,
Bak debriyaja bastığında gaza basılmıyor, tamam mı?
Önce debriyaja basayım mı?
Yok daha şimdi vites istemiyor çünkü araba hızlanmadı.
Tamam.
Yoluna bak, tamam mı?
Tamam.
Debriyajın yerini biliyorsun zaten.
Evet.
Bas şimdi debriyaja. Gazdan ayağını çek. Tamam, attım ben üçü.
Allahu Ekber.
İleride hendek var.
Evet.
Orada yavaşla, tamam mı? Zaten şimdi gazı kes tamamen.
Tamam.
Biraz frene dokun ortadakine.
Debriyaja basmayayım mı?
Frene dokun. Dokun dokun frene dokun. Tamam, çek şimdi frenden ayağını. Tamam, sol yap. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi?
Ay gidiyor.
Bu çok iyiydi bak. Bu kontrol çok iyiydi. Tamam, şimdi debriyaja bas da ikiye alalım. Yok o fren. Bas sonuna kadar. Tamam, şimdi çek ayağını debriyajdan. Şimdi biraz gaz yap. Evin önüne doğru gaz yapma şimdi, duracağız ya.
Ha, evet.
Evin önüne doğru git, sonra debriyaja bas, frene bas.
Debriyaja basayım mı?
Debriyaja bas. Şimdi duracaksın ya, debriyaja basman lazım.
Evet. Bastım ama ben de çok da basmamışım.
İşte bir kere bastın çektin ya, o olmuyor.
Ha.
Bir şey değil mi? Güzel. Şimdi bir geri yapalım, arabayı park edelim.
Umarım son videomuz olmaz.
Tamam. Şimdi debriyaja bas. Şimdi yavaş yavaş geri geri geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Aynı bir de kalkar gibi. Gaza koy ayağını, frene değil. Yavaş yavaş çek debriyajı elinden. Ayağını yavaş. Debriyaja bas.
Bastım.
Tamam. Ee,
İstop etmedi araba, helal olsun.
Geri.
boşa aldım ya hemen sefer. Dur bir dakika. Şimdi yavaş yavaş debriyajdan ayağını çekerken gaz ver.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Önce sakin olacaksın. Çünkü nefes alışverişine göre heyecanlısın şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi gaza ayağını koy. Gaza ama böyle vermekle vermemek arasında bir şey, tamam mı?
Tamam.
Yavaş, çok yavaş çek ayağını. Yavaş. Tamam bak, yavaş derken sen bir anda çektin. Bas debriyaja. Tamam.
Şimdi
Ee, dur arabayı bir daha çalıştıralım. Bas debriyaja.
bastım.
Tamam. Şimdi vitesimizi geriye attım.
Attık.
Bak o kadar yavaş çek yani böyle saatlerce sürsün gerekirse.
Çok az.
Evet. Bak son anda bir anda bırakıyorsun Zarifeciğim. Bas şimdi. Aynen, bu başka arabada olsa yaparsın zaten de. Bas debriyaja. Son dakika biraz hızlı bırakıyorsun ya, ondan oluyor.
Tamam.
Tamam. O kadar yavaş bırak ki saatlerce sürsün.
Deneme beş bin sekiz.
Bak gazı yavaş. Tamam. Şimdi debriyaja tekrar bas.
Kuma
Debriyaja tekrar bas.
Bastım.
gitti.
Şimdi frene bas. Ama debriyaja tek yani bak hiçbir zaman sol ayakla frene basılmıyor.
Debriyaja basmıştım. Evet.
Çünkü niye? Sol ayakla frene basarken aynı anda gaza da verebilirsin.
Evet.
Bak debriyaj her zaman sol ayakla, tamam mı?
Hı hı.
Bu da fren gaz, fren gaz.
Tamam.
Hiçbir zaman bu ayak frene gelmeyecek.
Hı hı.
Otomatik viteslerde de aynı. Sol, sağ ayak her zaman gazdır, sol ayak hep ileridir.
Tamam.
Şimdi bas debriyaja, vitesi bire atalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi yavaşça ilerleyelim. Debriyaj yavaşça bırakırken gaza çok az dokunalım.
Allahu Ekber.
Biraz sol yap şimdi. Debriyaja bas.
Girme girme.
Debriyajdan ayağını hiçbir zaman bırakma.
Bırakmadım.
Bırakma, aynen. Biraz daha ilerleyelim, arabayı park edelim.
Şimdi
De- bak gaza çok veriyorsun.
tamam.
Gaza çok verme. İkincisi yavaş bırak.
Efendim?
Tekrar bas şimdi debriyaja. Park edeceğiz şimdi. Arabayı çalıştırdık. Bak şimdi Zarif. Benim debriyajdan ayağımı çektiğimi hayal et,
Deneme kaç?
He.
tamam mı?
Hı.
Deneme.
D M sekiz bin otuz yedi.
Şimdi senin yaptığını gösteriyorum. Sen bir yere kadar doğru yapıyorsun. Son dakika böyle yapıyorsun.
Hı hı.
Bunu yapmayacağız, tamam mı? Şimdi debriyajdan ayağımızı çekeceğiz ama geri hemen debriyaja basıp frene basacağız, tamam mı?
Arkadan kalkıp dövecek birazdan.
Çünkü kapıya yaklaşacağız ya. Atıyorum şimdi bire.
Anladım, tamam.
Gaza verme, yani gaza o kadar az ver ki şu kadar ver ya, şu kadar.
Hı hı.
Debriyajdan ayağını çok yavaş kes.
Tamam.
Evet. Ben de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gaza fazla veriyorsun şu anda. Evet. Hiçbir zaman ayağını ani çekme.
Allah kahretsin.
Tamam. Ya şu anki bulunduğumuz yerden de kaynaklanıyor. Biraz eğimli ya.
Teselli.
Bir daha yapalım. Bas debriyaja. Tamam. Gaza çok az ver, tamam mı?
Ne oldu?
Gaza çok az. Dur dur.
Vites atmadık.
Basma şimdi.
Ne?
Vites atmadık ya, ondan o.
Evet.
Bas tekrar debriyaja. Ama gaza bu kadar verirsen kapıyı kapının içinden gireriz arabayla.
Tamam.
Tamam. O kadar yavaş kaldır ki gazda biraz ver.
Bu kadar.
Tamam. Çok, şu an çok oldu gaz. Şimdi tekrar debriyaj.
Ay.
Debriyaj. Bence yeterli.
Tamam.
Evet.
Teşekkürler Hakan abi.
Teşekkürler.